Hemen bir dilek tut. Bakalım bu niyetin gerçekleşiyor mu? Ya da bir soru sorabilirsin. Güzel sorular sorun. Belki şu iş olacak mı? İşte o beni düşünüyor mu? Beni seviyor mu? Olabilir. Evlenecek miyiz onunla? Olabilir. Böyle güzel tatlı sorular sorun olur mu? Ve sorunuzun cevabı tam da burada. Kolektifin en yüce hayrına olmasına niyet ediyorum. Ve kalbindeki sorunun cevabı <laughs> ters geldi, kupa beşli bir de. <laughs> Kalbinizdeki sorunun cevabı ben evet diyeceğim yine. Evet. Her ne kadar inanmasanız da, her ne kadar bunun gerçekleşeceğin yönünde böyle e, olumlu yönde düşünceleriniz olmasa da, hep böyle yıkıma, olumsuzluklara, negatifliklere odaklanıyor olsanız da sizin için sunulan fırsatlar var. İşte bu fırsatları gördüğünüz takdirde kalbindeki sorunun cevabı gerçekten evet olarak görünüyor. Ama sen hep işte burada olduğu gibi bazı şeyleri kabul edemezsen, e, olumsuz düşüncelere çok fazla takılıp kalırsan, sürekli sürekli negatif insanlar ve ortamlarda bulunursan, tabii ki de bu enerjiyle titreşecek olduğun için kalbindeki sorunun cevabı hayır olacak. Fakat burada harika fırsatlar var. Sen bu fırsatları görmediğin sürece sorunun cevabının evet olmasını zaten beklememelisin diyor. E, o halde ne yapıyoruz biz? Hemen kendimize bir çeki düzen veriyoruz. Her şeyden önce kalbimizde istediğimiz bu güzelliğin olabileceği yönünde içsel bir inançlı oluyoruz. Gerçekten içsel bir inançla. Bunu sağladığımızda hayatımız değişiyor ve dönüşüyor. Benim öyle oluyor. Her ne istesem inancım doğrultusunda inanabildiğim kadarıyla gerçekleşiyor ve oluyor. Ve her ne istediysem, kalpten istediğim ama isterken de hiç şüphe barındırmadığım şeyler gerçekten gerçekleşiyor. O halde yedi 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 aktif.